Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Uyudu, uyudu, name. Oynuyor. Yel'abu, oynuyor. Yel'abu. Meftuh, meftuh, açık. Okudu. Kara'e, okudu. Kara'e, okudu. Açık. Meftuh, açık. Meftuh. Gördü, gördü. Ra'e, ra'e, gördü. Yel'abu, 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 oynuyor. Gördü, gördü, ra'e. Cemilun, cemil, güzel. Kara'e, okudu. Kara'e, okudu. Güzel, cemil, güzel, cemil. Meftuh, açık. Meftuh, açık. Ra'e, ra'e, gördü. Verimli, verimli. Oynuyor, oynuyor, oynuyor. Yel'abu. Yetişmek. Terabba, yetişti. Yeterabba, yetişiyor. Terbiyeten, terbiyeten, yetişmek. Su akmak, akmak. Cera aktı. Yecri akıyor. Ceryen akmak.
Geri getirdi, geri götürdü, döndü. Raca'a, raca'a döndü. Yaşamak. Yaşamak, âşe yaşadı. Ya'işu yaşıyor. Ayşeten yaşamak. Savunmak. Savunmak. Dâfe'a savundu. Dâfe'a savundu. Yudafi'u savunuyor. Mudafa'atun savunmak. Difa'en savunmak. Mazi, muzari, mastar şekliyle görmüş olduk. Özlemek. Hanne yahinnu haninun. Özlemek. Hanne yahinnu haninun. Su vermek. Su vermek. Seka yesqi seka su verdi. Yesqi su veriyor. Sakyen su vermek. Secde etti. Secde etti. Secede. Secede. Secde etti. Verimli. Verimli. Gördü. Gördü. Ra'e. Ra'e. Gördü. Seri'a. Seri'atun hızlı. Seri'atun hızlı. Cemilun cemil. Cemil güzel. Hızlı. Hızlı. Gurfetun oda. Hanne yahinnu hineten. Hanne özledi. Yahinnu özlüyor. Haninun özlemek. Yel'abu oynuyor. Yel'abu oynuyor. Seri'atun hızlı. Seri'a. Kara'e. Kara'e okudu. Seri'a. Seri'a hızlı. Açık.
Seri'a hızlı. Ra'a gördü. Mindade masa. Ustaz öğretmen, hoca. Cemil güzel. Meftuh açık. Meftuh. Şamis, şamih, şamih yüksek. Şamih yüksek. Şemmuhun, şemmuh yüksekler. Şemmuh, şemmuh yüksekler. Açık. Name uyudu. Gurfetun oda. Ustadun hoca. Meftuh açık. Meftuh açık. Yüksek. Seka su verdi. Yesqi su veriyor. Sakyen su vermek. Ayşe yaşadı. Yaişu yaşıyor. Ayşeten yaşamak. Nehrun nehir. Enharun nehirler. Şamihun yüksek. Şamihun yüksek. Şemmuh yüksekler. Şemmuh yüksekler. Buradaki cim çoğul yani. Çoğulu cemisi yani. Cemisi. Yüksek kelimesinin cemisi şemmuh yüksekler. Asker cundi. Otobüs hafile. Kıyı şati. Verimli. Okudu. Okudu. Meftuh açık. Cundi asker. Menzil ev. Ayşe yaşadı. Yaişu yaşıyor. Ayşeten yaşamak. Kara'e okudu. Meftuh. Sınıf safun saf. Oda hurfe. Ev beyt. Meftuh açık. Güzel. Menzil ev, saf sınıf. Hafile otobüs, otobüs. Meftuh açık. Yel'abu oynuyor. Cemil güzel. Cemil güzel.
Verimli. Muallim, öğretmen. İntezara, bekledi. Yenteziru, bekliyor. İntizaran, beklemek. Verimli. Güzel. Hafile, otobüs. Name, uyudu. Menzil, ev. Meftuh, açık. Cebel, dağ. Cibel, dağlar. Cemil, cemil, güzel. Şamih, şemmuh, şamih, şemmuh, yüksek. Seh. Evet, burada bir herhalde yanlışlık var. Sehel kolay demek. Sehlun, suhulun, suhulet mesela. Suhul, kolaylık. Evet. Açık, meftuh, ova değil tabi bu sehlun, kolaylık. Sehlun, suhulun, kolaylıklar. Cebel, dağ, cibel, dağlar. Cebel, dağ, cibel, dağlar. Cemilun, cemil. Arkadaşlar cemil Türkçe'de geçmiş, güzel anlamına geliyor. Dağ, nehrun, nehir, enharun, nehirler. Ayşe yaşadı, yaişu yaşıyor, ayşeten yaşamak. Muallim öğretmen, cebelun dağ, cibalun dağlar. Hızlı. Cemilun güzel, mindadetun masa, mindade masa, gurfe oda, seri'atun seri'a hızlı. Sehlun suhulun aslında kolay ve kolaylıklar anlamına geliyor. Burada yanlış verilmiş. Ova diye geçmiş. Nehrun enharun Nehrun nehir, enharun nehirler. Hızlı. Yel'abu oynuyor. Secede secde etti. Muallim öğretmen. Seri'a hızlı. Nehir. Mindade masa. Aişe yaşadı. Yaişu yaşıyor. Ayşeten yaşamak. Sehlun suhulun kolaylık. Nehrun enharun nehir. Güzel. Name raca'a döndü. Raca'a döndü. Safun sınıf. Name uyudu. Yel'abu oynuyor. Gurfetun oda. Cemilun güzel. Yüksek. Mindade masa. Seka suladı. Yesqi suluyor. Sakiyen sulamak. Nehrun nehir. Enharun nehirler. Şamih şemmuh yüksek. Şamih yüksek. Şemmuh yüksekler. Cebel cibal. Oda gurfe. Cebelun dağ, cibalun dağlar. Seri'a seri'a seri'atun hızlı. Hızlı. Secede secde etti. Hanne özledi. Yahinnu özlüyor. Haninun özlemek. Name uyudu. Kara'e okudu. Yel'abu oynuyor. Seri'a hızlı. Dağ. Cera aktı. Yecri akıyor. Ceryen akmak. Muallim öğretmen. Sehlun kolay. Suhulun onun cemisi. El insanul ali. El insanul ali yüksek insan. Şatiun kıyı. Şevatiun kıyılar. Şevati'u. Şevati kıyılar. Cebelun dağ. Cibalun dağlar.
Yüksek. Cera aktı, yecri akıyor, ceryen akmak. Saka yeski sakyen sulamak. Nehrun nehir, enharun nehirler. Aşe yaşadı, yaişu yaşıyor. Ayşeten yaşamak. Şamih yüksek. Şamih yüksek. Şatiun kıyı. Şevati kıyılar. Şati kıyı. Şevati kıyılar. Sehlun kolay. Şati, şevati kıyı, kıyılar. Şamih, şemmuh yüksek. Şati, şevati, şati, şevati sahil, kıyı. Şati, şevati kıyı. Sehlun, suhulun. Ova demek değil tabi, kolaylık, kolay demek. Hidnun, hidn, ahdanun. Hidn kucak. Ahdanun, hidnun kucak. Ahdanun kucaklar. Hidnun, ahdanun, hidnun, ahdanun kucak, kucaklar. Nehrun, enharun, nehrun nehir, enharun nehirler. Kucak. Hafiletun otobüs. Şamih yüksek. Hidn ahdan, hidn ahdan kucak. Dağ. Nehrun nehir, enharun nehirler. Ayşe yaşadı, yaişu yaşıyor. Ayşeten yaşamak. Saka suladı, yeski suluyor. Sakyen sulamak. Hafile otobüs. Cera aktı, yecri akıyor. Ceryen akmak. Cebelun dağ, cibalun dağlar. Nehir, menzil, ev, mindade masa. Cera aktı, yecri akıyor, ceryen akmak. Nehrun, enharun, nehrun nehir, enharun nehirler. Kıyı, kıyı. Şati, kıyı, şevati kıyılar.
Sehlun, suhulun aslında kolaylık demek. Burada yanlış verilmiş. Yüksek. Yüksek şamih. Şammuh yüksekler. Naam estikai. Evet arkadaşlar. Bu videoyu inşallah burada bitirelim. Bir dahaki Açık Öğretim Fakültesi İlahiyat Arapça kitaplarında geçen kelime ve ifadeleri ezberleme videosunda inşallah buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Fi emanillah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.